Herkese merhaba. Congar Hukuk Limited şirketi olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Navlun Sözleşmesi, deniz hukukunda temel bir sözleşmedir. Bu, bir gemi sahibinin gemisini başka bir tarafa kiralamayı kabul ettiği bir anlaşmadır. Bu taraf, kiracı olarak bilinir. Anlaşma, geminin kullanımı için tüm şartları ve koşulları özetler. Belirli bir sefer veya belirli bir süre için yasal temel görevi görür. Bu belge, hem gemi sahibinin hem de kiracının görevlerini anlamasını sağlar. Yanlış anlaşılmaları önler ve kargoyu yüklemekten nihai teslimatına kadar tüm ticari operasyon için çerçeve sağlar. Bu sözleşme olmadan uluslararası taşımacılık hukukta netlikten yoksun kalır, ticareti daha riskli hale getirir. Bir navlun sözleşmesinin amacı, gemi sahibi ile kiracı arasındaki ticari ilişkiyi tanımlamaktır. Geminin nasıl kullanılacağını belirtir. Örneğin taşınacak kargonun türünü detaylandırır. Yükleme ve boşaltma limanlarını belirler. Sözleşme seferle ilgili riskleri ve maliyetleri tahsis eder. Yakıt, liman ücretleri, mürettebat maaşları, bu unsurlar önceden tanımlanarak öngörülebilir ve verimli bir düzenleme yaratılır. Bu netlik, finansal planlama ve operasyonel yönetim için kritiktir. Bu anlaşmaların önemi abartılamaz. Deniz yoluyla taşınan neredeyse tüm mallar bir navlun sözleşmesine dayanır. Ham petrol, demir cevheri, konteynerlerdeki imal edilmiş mallar, gemi sahiplerinin iş bulmasına ve kargo sahiplerinin taşımacılığa erişmesine olanak tanır. Bu çerçeve, uluslararası ticareti güçlendiren görünmez motordur. Üç ana navlun sözleşmesi türü vardır. Birincisi, sefer navlun sözleşmesi. Gemi tek bir sefer için kiralanır. Örneğin Rotterdam'dan Şanghay'a bir sefer. Kiracı navlun öder. Ücret genelde kargonun miktarına göre hesaplanır. Seferde gemi sahibi yönetir mürettebat, yakıt, sefer sırasındaki diğer operasyonel maliyetler. İkinci, zaman navlun sözleşmesi. Bu sözleşme belirli bir süre içindir. Kiralama süresi, 6 ay 1 yıl. Süre boyunca birden fazla sefer yapılabilir. Kiracı günlük, aylık kira öder. Gemi sahibi yönetir ve mürettebat için öder, bakım için ödeme yapar. Kiracı sefere özgü maliyetlerden sorumludur. Yakıt, liman ücretleri. Üçüncü, çıplak gemi kiralama. En kapsamlı kiralama şekli. Kiracı tam kontrolü alır, geçici sahibi gibi. Gemi sahibi sadece çıplak gemiyi sağlar. Mürettebat vermez, erzak vermez. Kiracı her şeyi üstlenir. Mürettebatı işe almak, yakıt ve bakım gibi işletme giderlerini ödemek, geminin sigortasını düzenlemek. Genelde uzun vadeli, bazen satın alma seçeneği içerir. Her tür farklı ihtiyaç içindir. Seçim bağlıdır. İş modeli, risk iştahı, operasyonel gereksinimleri. Herhangi bir navlun sözleşmesinde iki ana taraf bulunur. İlk taraf gemi sahibidir. Gemi sahibi kiralanan geminin yasal sahibidir.
Temel yükümlülükleri, üzerinde anlaşılan hizmete uygun, denize elverişli bir gemi sağlamaktır. Bu, geminin yapısal olarak sağlam olması gerektiği anlamına gelir. Bu, geminin uygun şekilde donatılmış olması gerektiği anlamına gelir. Bu, yetkin bir mürettebata sahip olması gerektiği anlamına gelir. Gemi sahibi, geminin üzerinde anlaşılan tarihte sefere hazır olmasını sağlamalıdır. Bu görev, denize elverişlilik yükümlülüğü olarak bilinir. Bu sorumluluk önemlidir. Aksaklıklar büyük kayıplara ve hukuki anlaşmazlıklara yol açabilir. İkinci ana taraf kiracıdır. Kiracı, gemiyi gemi sahibinden kiralayan kişi veya şirkettir. Kiracının temel sorumluluğu, sözleşmede anlaşıldığı gibi geminin kullanımı için ödeme yapmaktır. Bu ödeme, sefer navlun sözleşmesinde, navlun veya zaman navlun sözleşmesinde kira olarak adlandırılır. Kiracı ayrıca üzerinde anlaşıldığı gibi kargoyu sağlamaktan da sorumludur. Gemi sahibinin açık rızası olmadan tehlikeli veya yasa dışı malları yüklememelidirler. Kiracı, yükleme ve boşaltma işlemlerinin sözleşmede izin verilen süre içinde tamamlanmasını sağlamalıdır. Bu süre bekleme süresi olarak bilinir. Her bir tarafın hak ve yükümlülükleri sözleşme içinde dikkatlice dengelenmiştir. Gemi sahibi, gemilerinin kullanımı için ödeme alma hakkına sahiptir. Kiracı ödeme yapmazsa, gemi sahibi gemiyi hizmetten çekme veya kargoya haciz koyma hakkına sahip olabilir. Uygulamada, gemi brokerleri gibi diğer taraflar da dahil olabilir. Gemi brokerleri aracı olarak hareket ederler, iki ana taraf arasındaki müzakereleri kolaylaştırır. Navlun sözleşmeleri, sözleşmenin şartlarını tanımlayan belirli maddelerle doludur. En kritik maddelerden biri, sefer navlun sözleşmelerinde bulunan bekleme süresi ve sürastarya maddesidir. Bekleme süresi, gemi sahibinin ek ücret ödemeden gemiyi yükleme ve boşaltma işlemleri için hazır bulundurmayı kabul ettiği süredir. Kiracı bu üzerinde anlaşılan süreyi aşarsa, gemi sahibine bir ceza ödemek zorundadır. Bu ceza sürastarya olarak adlandırılır. Bu, gemi sahibini geminin limanda geciktiği ek süre için telafi eder. Tersine, kiracı erken bitirirse, hızlandırma adı verilen bir ödül kazanabilir. Diğer bir temel hüküm ise, denize elverişlilik maddesidir. Bu madde, sahibinin seferin başlangıcında sefere uygun bir gemi sağlama yükümlülüğünü belirtir. Denize elverişlilik birçok yönü kapsar. Geminin gövdesinin ve makinelerinin fiziksel durumu, yetkin bir mürettebata, yeterli erzağa. Gemi ayrıca kargoya elverişli olmalı. Örneğin bozulabilir malları taşıyan bir geminin, çalışan bir soğutma sistemine sahip olması gerekir. Bu yükümlülüğün ihlali, gemi sahibi için ciddi sonuçlar doğurabilir ve kargo hasarı veya kaybından sorumlu hale gelebilir.
Güvenli liman rıhtım maddesi de standart ve önemli bir terimdir. Bu madde, kiracının gemiyi yalnızca fiziksel ve politik olarak güvenli limanlara veya rıhtımlara sipariş etmesini gerektirir. Fiziksel güvensizlik, geminin limana güvenli şekilde ulaşamaması, kullanamaması veya dönmemesi halidir. Politik güvensizlik, savaş, grevler veya hükümetin el koyması gibi riskleri ifade eder. Son olarak, iptal maddesi veya iptal tarihi hayati bir hükümdür. Bu madde, geminin belirlenen limanda yüklemeye hazır olması gereken son tarihi belirtir. İptal maddesi açık bir son tarih sağlar, kiracıya ticari kesinlik sunar. Anlaşmazlıklar, denizciliğin karmaşık dünyasında talihsiz ama yaygın bir gerçektir. Bir navlun sözleşmesindeki çeşitli sorunlardan kaynaklanabilirler. Bekleme süresi üzerinde anlaşmazlıklar, sürastarya hesaplaması üzerinde anlaşmazlıklar. Örneğin, kötü havanın yükleme süresine dahil edilip edilmeyeceği konusunda tartışma. Zaman navlun sözleşmelerinde performans iddiaları. Kiracı, gemi hızı korumadı. Kiracı, aşırı yakıt tüketimi iddiası. Kargo hasarı iddiaları. Taraflar genellikle sözleşmeye başvurur. Çoğu modern navlun sözleşmesi tahkim maddesi içerir. Tahkim maddesi, anlaşmazlıkların nasıl çözüleceğini belirtir. Taraflar, kamu mahkemesi yerine özel hakem mahkemesini kabul eder. Hakemler, deneyimli denizcilik profesyonelleri, avukatlar, endüstri uzmanları. Madde tahkimin yerini belirtebilir. Londra, New York, Singapur. Ve prosedürü yönetecek kuralları belirtir. Tahkim tercih edilir. Gizlilik sunar. Gizlilik, işlemler ve kararlar kamuya açıklanmaz. Tahkim tercih edilir, uzman hakem seçimi sağlar. Uzmanlık, ticari olarak mantıklı ve öngörülebilir sonuçlar. Tahkim kararları New York Sözleşmesi sayesinde daha kolay uygulanabilir. Tahkim yoksa veya feragat edilirse dava ulusal mahkemede açılır. Sözleşme genelde yargı yetkisi maddesi içerir. Örnek, Londra Yüksek Mahkemesi'nin münhasır yargı yetkisi. Mahkeme çözümü tahkime göre daha zaman alıcı ve pahalı olabilir. Özetle, navlun sözleşmeleri, küresel denizcilik endüstrisinin temelini oluşturan önemli yasal araçlardır. Bunlar sadece basit sözleşmeler değil, riskleri, maliyetleri, sorumlulukları tahsis eden kapsamlı çerçevelerdir. İster sefer navlun sözleşmesi, ister zaman navlun sözleşmesi, ister çıplak gemi kiralama sözleşmesi, her anlaşma belirli ticari ihtiyaçları karşılamak üzere özel olarak hazırlanmıştır. Bu sözleşmelerin temel yapısını anlamak, deniz yoluyla mal taşıma işinde yer alan herkes için ilk adımdır. Gemi sahipleri, tüccarlar, yasal danışmanlar. Bu anlaşmaların önemi, doğası gereği riskli ve sermaye yoğun bir sektöre getirdikleri netlik ve öngörülebilirliktedir. Geminin durumu, ödeme koşulları, yükleme süreleri, anlaşmazlık çözümü, iyi hazırlanmış bir navlun sözleşmesi, yanlış anlaşılma ve maliyetli çatışma potansiyelini en aza indirir.
Tüm ticari girişim için açık bir yol haritası sunar. Bu çerçeve farklı çıkarları olan tarafların etkili işbirliğine izin verir. Ham maddeler, bitmiş ürünler, dünya okyanusları boyunca sorunsuz hareket. Küresel ekonomiyi besler, piyasaları güvenilir şekilde birbirine bağlar. Bir navlun sözleşmesi imzalayan herkes için detaylara dikkat etmek çok önemlidir. İmzalamadan önce her maddeyi okumak ve anlamak çok önemlidir. Standart form sözleşmeler sıklıkla kullanılır ancak ek maddelerle değiştirilirler. Gemi brokeri, denizcilik avukatı gibi uzmanlardan yardım almak, özellikle ödeme, performans, sorumluluk konularında akıllıcadır. Sözleşmedeki küçük bir gözden kaçırma ileride büyük mali sonuçlara yol açabilir. Sonuç olarak, Navlun Sözleşmesi sadece bir kağıt parçasından daha fazlasıdır. Deniz ticaretinin temel taşıdır. Trilyonlarca dolarlık küresel ticaretin üzerine inşa edilen yasal ve ticari temeldir. Sürekli evrim ve standartizasyon, istikrarlı, verimli, adil bir ortam yaratmaya yönelik çabayı yansıtır. İlkelerini öğrenmek sadece akademik değil, denizcilik dünyasında başarı için pratik bir gerekliliktir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla benzer bilgilendirici videolar için Congar Hukuk YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve faydalı olacağını düşündüğünüz bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz.